TÜRKKOPAT kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Yiğit. Ee, önceki videomda Minecraft kurulum artı link göstermiştim. Gördüğünüz gibi burada Minecraft'ımız var. Yüklemiştik. Ee, bugün de sizlere C S bir nokta altı yani Counter Strike bir nokta altı yılların eskimeyen oyununu göstereceğim. Yanımda yine kuzenim Lider var. Kanal linkini önceki videoda atmıştım. Bakın ve abone olun. Şimdi evet, sağlam indir yine, evet, her zamanki gibi bizim oyun adresimiz. Yine linkini koyacağım. Evet, buradan C S bir nokta altı yazıyoruz. Buradan indire tıklıyoruz. Evet, burada sistem gereksinimleri var. Çık-, çıkma tarihi var. Gördüğünüz gibi hemen hemen bütün çöp bilgisayarlar bunu kaldırır. Çünkü doksan altı megabaytın üstünü istiyor. Gayet kolay. Google Drive'dan indireceğiz. Burada da R A R şifresi. Bunu kopyalayacağız. Evet, Google Drive. Evet. Burada indire tıklayacağız. Yine de indir. Evet, ben oyun indiğinde size tekrar dönüş yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda indi. Evet, R A R dosyasını açıyoruz. Burada evet, en başta aldığımız parola, evet, gördüğünüz gibi R A R şifresi. Evet, burada C S dosyası, evet, setup exe görüyorsunuz. Şimdi bunu indirecek. Evet, çalıştır diyoruz. Evet, ileri. İleri. Evet, gördüğünüz gibi kurun diyoruz. Kurulum hazırlanıyor. Ben bu kursun size tekrar az önceki gibi geriye döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İnmesine çok az bir süre kaldı. İnmek üzere şu anda gördüğünüz gibi. Evet, az kaldı. Bekliyoruz.
Ve bitti diyoruz arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi oyuna Half-Life bir nokta altı. Arkadaşlar şu anda sizde görünmeyecek. Biz oyuna girdik. Fakat sizde görünmeyecek. Şu anda oyundayım. Fakat oyun modunda olmadığım için görünmeyecek. Bir dahaki videolarımda oyun videosu çekeceğim. Emin olun. Evet arkadaşlar. Şu anda oyundayım, oynuyorum. Bir fark yok. Siz görmüyorsunuz tabii ki. Ama ee, çıkış diyelim şimdi. Evet, çıkalım oyundan. Evet, oyundan çıkıyoruz şu anda. Evet arkadaşlar, şu anda oyundan çıktık. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlara da bol bol önerilerinizi bekliyorum. İstediğiniz oyun indirme ya da oyun tanıtım videosu varsa haber verin. Mutlaka çekeriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.